Selamünaleyküm sevgili öğrenciler. yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinin ilk ünitesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Birinci ve ikinci konuları tamamlamıştık. Hem derste anlattık hem kayıt olarak sizlere ulaştırdık. Konularımız görünen ve görünmeyen varlıklar ve melekler, meleklerin özellikleri konularıydı. üç ve dördüncü konulardan devam ediyoruz Melek ve Ahiret İnancı ünitesine. Üçüncü konuda gördüğünüz gibi ekranda dünya ve ahiret hayatı. Dördüncü konumuzda yukarıdaki konuyla bağlantılı olarak ahiretin aşamaları konusunu göreceğiz bu derste. Şimdi bakalım dersimizde fani dünya ifadesiyle ne anlatılmak isteniyor olabilir diye bir soru yöneltmiştik sizlere. Ve nasıl cevap vermiştik, nasıl konuşmuştuk? Fani ifadesi arkadaşlar geçiciliği ifade eden Arapça bir e, kelimedir. Yani dünyadaki varlığımızın, canlı cansız aslında tüm varlıklar için geçerli ama özelde insan için geçici bir konum ifade ettiğini, bunun çok her zaman farkında olmasak da, bunun bilinciyle yaşamasak da hiçbirimizin bu dünyada baki olmadığını, kalıcı olmadığını ifade eden bir söz. Peki bu dünyada kalıcı değiliz. Peki ne olacak sonunda? Sonunda gelecek olan bir ölüm söz konusu tüm canlılar için değil mi? Er ya da geç, kimi çok yaşar, kimi az yaşar. Ama e, ölümsüzlüğü elde etmiş bir birey henüz söz konusu değil. Henüz diyorum. <laughs> İnsanların, bilim adamlarının ya da e, yeni nesil bazı e, e, zihni oluşumların diyelim artık, böyle ölümsüzlüğü vaat etme ya da çok uzun yaşamayı e, arzulama, bunu oluşturma gibi bir takım çalışmaları var ama görüyoruz ki e, hiçbir şekilde bir e, mesafe kat edilmiş değil. Biz de dünyanın e, düzenini, yani Allah'ın yaratma biçimini, Allah'ın Kur'an'dan bize bildirdiği kadarıyla bu dünyada var olmanın arkadaşlar, yani sonsuza kadar bir varoluşun söz konusu olmadığını çok iyi biliyoruz. Evet, ölümle bir yok oluş mu gerçekleşiyor peki? Hayır, ölüm bizi yeni bir hayata götürüyor. Nasıl bir hayata götürüyor? Biz bu hayata ahiret hayatı ismini veriyoruz arkadaşlar. Peki, şöyle bir soru sorsak size. Ahiret hayatı ifadesi size neleri hatırlatıyor? Hemen bir düşünelim. Genelde buna verilen cevaplar ahiret diye böyle birine çevirip sorsak akıllarına gelen ya da aklımıza gelen ilk şey ya da siz çocuklardan aldığım cevap ne oldu? İşte cennet var, cehennem var ahirette gibi daha çok ödülle alakalı olan işte cennet, cehennem gibi olgular ahireti deyince çağrış, çağrışım yapan mevzular oldu. Ama biz şunu bu derste göreceğiz ki ahiret, cennet, cehennemden ibaret bir <laughs> hayattan bahsetmiyoruz. Yani bu ödül kavramlarıyla ilişkili değil sadece ahiret hayatı. Nedir? Bir bakalım. Evet, ahiret hayatı Şöyle bir geri alacağım. Ahiret kavramı sözlükte son, sonra gelen, diğer gibi anlamlara geliyor. Türkçe'de de kullanıyoruz, ahir zaman gibi ifadeler kullanıyoruz. Ahir son manasında, yani bir şeyin sonrasında gelen, dünyanın sonrasında gelecek olan hayat bizim için ahiret hayatı. Peki terim anlamı itibariyle kavram olarak ne anlama geliyor ahiret hayatı? Dünya hayatını takip eden hayat. Ve dünyada yaptığımız tüm davranışlar, işler, sözler, söylediğimiz sözler ve eylemlerin sonuçlarının alınacağı, değerlendirileceği zaman manasındadır ahiret. Yani ektiğin her şeyin neticesini göreceğin, dünyada yaptıklarının hesabını vereceğin zaman, yer. Allah'a inanan bir kimse ahiretin de gerçek olduğuna inanır. Yani bir kimse ben Allah'ın yaratıcılığını kabul ediyorum ama ahiretin varlığından şüpheliyim, emin değilim, olmayabilir gibi bir sözü söylemesi akla aykırı bir durumdur. Allah'a inanan bir kimse ahiretin varlığına da inanmak durumundadır. Diğer türlü Allah'a olan inancı bir şey, bir anlam ifade etmez. Ayetlerde de, birçok ayette de buna biz ne yapabiliriz? Şahit olabiliriz. Evet, Bakara suresi dördüncü ayete bakalım mesela. Onlar sana indirilene de senden önce indirilenlere de inanırlar. Ahirete de kesin olarak inanırlar diyor. Kimler bunlar? Mümin, mümin tanımının içerisine giren insanların ahirete inandıklarını biliyoruz. Biz de imanın şartları başlığı altında değil mi? Sistemleştirilmiş maddede hale getirilmiştir ahirete iman. Başka bir ayete bakacak olursak Ankebut altmış dört. Bu dünya hayatı ancak bir eğlence ve oyundan ibarettir. Ahiret yurduna gelince işte gerçek hayat odur. Keşke bilselerdi. Gerçek hayatın ahiret yurdu olduğu, yani sonradan gelen bizim hazırlık yaptığımız ahiret hayatı olduğunu ne yapıyoruz? Buradan öğreniyoruz. Yani geçici dünyadaki yaşantılarımızı biz de bunu düşünerek, bunu hesap ederek ne yapmalıyız? Şekillendirmeliyiz. Şöyle bir tablo var arkadaşlar. Dünya hayatından ahiret hayatına geçişin bakın kıyametle olduğu. Kıyamet arada bir e, duvar şeklinde burada. Ve ölümle birlikte herkesin kendi kişisel ölümüyle birlikte bir alem başlıyor. Berzah alemi diye bir kavram belki derste kullanılmamış olabilir. Kabir hayatından bahseder. Sonrasında kıyametle birlikte gerçekleşecek yeniden dirilme, sonra hesap yani mizan, mizan sonrasında duruma göre de cennet ya da cehennem ödül ve ceza olarak karşımıza çıkan olgular. Şimdi bunu bir tablo olarak daha net sıralamayı görmek adına buradan göstermek istiyorum. Bu tabloyu ben sürekli kullanırım yıllardır. Evet, ölüm var. Ölümden sonra bu arada kabir hayatından bahsedebiliriz.
Sonrasında kıyamet arkadaşlar. Ölüm ahireti başlatan nedir? Durumdur diye ifade etmiştik. Sonrasında kıyamet, kıyametten sonra yeniden diriliş, ikinci sure üfleme ile birlikte detayları vereceğiz. Buna parantez içinde yazdığım bas ifadesi bas olarak da ifade edilir yeniden diriliş. Sonra haşir, bunların detaylarını konuşacağız. Sonra mizan, mizan sonrasında yani hesabın görülmesinden sonra ise karşımıza çıkan iki tane yol var. Görüyorsunuz, cennet ya da cehennem. Evet, ölümle başlayalım. Bu aşamaları tek tek değerlendirecek olursak. Ahirete geçişin ilk aşaması ölümdür dedik. Ölüm, canlıların dünya hayatının sona ermesi, hayata veda etmesi demektir. Ve ölüm tüm canlılar için kaçınılmaz bir sondur diyoruz. Kimsenin e, kaçabileceği bir durum söz konusu değildir ki şu ayette bunu anlatır. Nerede olursanız olun, sağlam ve tahkim edilmiş kaleler içinde bulunsanız bile ölüm size ulaşacaktır diyor Allah-u Teala Nisa suresi yetmiş sekizinci ayette. Yani ölümden uzaklaşmak, kurtulmak, kaçmak için herhangi bir çözüm söz konusu değil. Kıyamet başlığından devam edelim. İkinci aşama olarak verdiğimiz kıyamet sözlükte ayağa kalkmak, doğrulmak, dirilmek anlamlarına gelir. Namazdaki kıyam rüknunu da düşünürsek oradan da zihnimizde oluşturabiliriz kıyamet kelimesini. Kelime anlamı bu şekilde tabii ki. Peki İslami kavram olarak nedir kıyamet? Allah'ın takdir ettiği zaman gelince dünyadaki bütün varlığın bir yok oluş sürecine girmesi ve yeni bir düzenin kurulması. Bunu kıyameti anlatan birçok surede görürüz. Özellikle kısa surelerde, Mekki surelerde çok vardır. İşte kıyameti tasvir eden sureler değil mi? Göğün yarıldığı, dağların ufalandığı gibi. Biz buradan ne anlıyoruz? Yeni bir oluşum söz konusu oluyor bizim için. Yani var olan dünya düzeninin alt üst olması tabir caizse kıyamette söz konusu. Bir başka hususu da şu ayet üzerinden değerlendirelim. Diyor ki Araf suresi yüz seksen yedinci ayette, sana kıyametin ne zaman gelip çatacağını soruyorlar. De ki onun ilmi ancak Rabbimin katındadır. Onun vaktini ondan başkası açıklayamaz. O göklere de yerlere de ağır gelmiştir. O size ansızın gelecektir. Sanki sen onu biliyormuşsun gibi sana soruyorlar. De ki onun bilgisi ancak Allah katındadır ama insanların çoğu bilmezler. Şimdi bu ayetten çıkarabileceğimiz aslında bir sürü netice var, bir sürü bilgi var. Öncelikle sana diye kastedilen kişi peygamberimizdir. Peygamberimize kıyametin saati soruluyor ve peygamberimizin dahi bilmediğini Allah bu ayette ifade ediyor. Bir ikincisi ansızın geleceği zaten. Ansızın gelecek olan bir şeyle ilgili değil mi? Bizim de bir ön bilgiye sahip olmamız imkansız ya da bir alametlerini görmemiz İmkansız, ansızın gelecek bir hadiseden bahsediyoruz. Ve herhangi bir zaman, gün, işte şu yılda kıyamet kopacakmış, şu günde kopacakmış, şu zaman aralığında olacakmış gibi bilgilerin gerçeği yansıtmadığını bu ayet bize açık ve net bir şekilde ne yapıyor? Söylüyor sevgili öğrenciler. Ve yeniden diriliş konusuyla devam edelim. Kıyametten sonra, yani ilk surla birlikte kıyamet gerçekleşiyor. Sonrasında ikinci surla birlikte arkadaşlar yeniden diriliş söz konusu. Neymiş bu yeniden diriliş? Bas diye kavramı tabloda görmüştük. Öldükten sonra yeniden diriliş anlamındadır dedik. Her şeyin alt üst olduğu kıyametin o ilk aşamasından sonra İsrafil sura ikinci defa üfleyecek ve bütün insanlar diriltileceklerdir. Biz bu İsrafil'in sura üfleme hadisesinde yine Kur'an'dan ne yapıyoruz? Öğreniyoruz arkadaşlar. Şimdi bu bitki niye burada? Allah birçok ayette yeniden dirilişin adeta bir tohumun topraktan o bitkinin çıkması gibi insanların yeniden dirilişinin de buna benzeterek anlatmıştır bize. Yani bu şekilde gerçekleşeceğini ne yapabiliyoruz? Anlayabiliyoruz. Hac suresinde bu ayetlere bakalım yine yeniden dirilişle ilgili olarak. Sen yeryüzünü de ölü ve kupkuru görürsün. Fakat biz onun üzerine yağmuru indirdiğimiz zaman o harekete gelir, kabarır, her çeşitten iç açıcı bitkiler verir. Çünkü Allah hakkın ta kendisidir. O ölüleri diriltir, yine o her şeye hakkıyla kadirdir. Kıyamet vakti de gelecektir, bunda şüphe yoktur ve Allah kabirlerdeki kimseleri diriltip kaldıracaktır buyuruyor. Ahiret aşamalarını gösterdiğimiz tablodan hatırlayacağımız iki kavram daha var burada bahsedeceğimiz: haşir ve mahşer kavramları. Yeniden diriltilen kişilerin hesap vermek üzere toplanmasına haşir diyoruz. İnsanların hesap vermek üzere toplanacakları büyük alana ise mahşer deniyor. Mahşer meydanı diye duyarsınız. Yani mekana mahşer deniyor. M harfinden hatırlayalım. Meydana, mekana. Haşir ise bu hadiseye, yani toplanma hadisesine verilen isim, birbiriyle karışmasın. Sonrasında ise mizan. Mizan ahirette insanların günah ve sevaplarının, iyilik ve kötülüklerin tartılacağı manevi bir terazidir. Ayetlerden bunu anlıyoruz. Şöyle bir Araf suresi sekizinci ayete bakacak olursak. Bugün amellerin tartılması da haktır. Kimlerin sevabı ağır basarsa işte onlar kurtuluşa erenlerdir diyor. Yine Zilzal suresinde yapılan şeylerin çok küçük dahi olsa karşılığının görüleceği, yine yapı yaptığımız haksızlıkların, küçük haksızlıkların dahi karşılığını göreceğini ya da bunlarla orada karşılaşacağımızı ne yapıyor? İfade ediyor ayetler. Sonrasında bizi bekleyen cennet ve cehennem süreci, yani ödül ve ceza olguları. Cennet nedir?
Günahsız günahları affedilen kimselerin mükafatı olacak olan yerdir. Ahiret hayatının artık son noktasıdır. Cehennem ise inanmayan, Allah'ın yükümlü tuttuğu bir hayatı yaşamayan, yani günahı affedilmeyen insanların ahiret aleminde cezalandırılacakları yerdir. Kur'an'da cennet ve cehennem bize farklı şekillerde anlatılır. Tabii ki bizim anlayacağımız şekliyle gerçekleşen anlatımlardır bunlar. Yani dünyadan örneklerle anlatılır. Hakiki mana, manada cennet ve cehennem zihnimizde oluşturabileceğimiz bir, ne diyelim, olgu, soyut e, varlıklardan bahsettiğimiz için, yani bilmediğimiz gayb alemine ait olduğu için algılamamız çok mümkün olmayabilir. Ama şöyle Kur'an'da nasıl geçtiğini bir bakalım. Nasıl benzetildiği, nasıl tarif edildiğine bakalım. Cennetin genişliği göklerle yer kadardır diyor Ali İmran suresi. Orada ne yakıcı sıcak ne de dondurucu soğuk vardır. Cennetlikler için yapılmış köşklerin altından ırmaklar akar. Cennettekilere hiçbir yorgunluk ve zahmet yoktur. Daha birçok cennet ayeti var ve bizim anladığımız şey şudur ki cennette arzu ettiğimiz bir hayatı yaşayacağımızı görüyoruz. Mutlu ve arzu edilen bir yaşantı söz konusu. Peki Kur'an'da cehennem nasıl karşımıza çıkıyor? Cehennemin uzaktan kaynaması ve uğultusu işitilir diyor Furkan suresinde. Suçlular cehenneme vardıklarında cehennem onlara büyük kıvılcımlar saçar. Orada serinlik bulamadıkları gibi içecek bir şey de bulamayacaklardır diyor Nebe suresinde. Allah'ı görmekten mahrum kalacak inkarcılara Allah rahmet etmeyecektir. Yani cehennemin de asla arzu etmeyeceğimiz, gitmek istemeyeceğimiz bir ceza alanı olduğunu ne yapıyoruz? Ayetlerden çıkarabiliyoruz. Dünyada bazı insanlar hem Allah'a hem de topluma karşı sorumluluklarının bilincinde bir yaşam sürdürmektedirler. Allah böyle kullarını ahirette, cennette ne yapacak? Ödüllendirecektir. Yine iyilik yapanlar olduğu gibi Allah kötülük işleyenlere de adaletiyle muamele edecek ve onlara hak ettiklerinin karşılığını verecektir. Yani cehennem bir ceza değil aslında, adaletin gereği olarak ortaya çıkan bir durumdur arkadaşlar. Son olarak bir hatırlıyor muyuz şu aşamaları, bir çalışma yapalım birlikte. Neyle başlıyordu ahiret? Ölümle başlıyordu değil mi? İkinci aşamada neyi görüyorduk? Hemen bakalım. Kıyamet gerçekleşiyordu ve kıyametten sonra yeniden diriliş, yani bas. Yeniden dirilişi sonrasında haşir ve mahşer, yani toplanma ve sonra hesaba çekilme, toplanmadan sonra yani hesap ve mizan, en son ise hesap ve mizandan çıkan neticeye göre yolumuzun düşeceği ödül ve cezayı sembolize eden cennet ve cehennem ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor. Bu çalışmayla da dersimizi tamamlamış olalım. Bir sonraki çalışmada tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.